Bu videoda Bootstrap uygulamalarından küçük resimler, thumbnail görüntülerinden bahsedeceğiz. Get Bootstrap sayfasına giriyoruz. Buradan komponentler sekmesinden sağdaki listelerden thumbnail kısmına tıklıyoruz. İlk önce standart örnek olarak thumbnail görüntüsünü uygulamalı olarak yapalım. Gördüğünüz gibi burada 171'e 180 ebadında küçük resimler bulunmakta. Bu resimleri biz de web sayfamıza nasıl ekleyeceğimizi uygulamalı olarak görelim. Bootstrap'ın örnek kodlarını kopyalayarak Dreamweaver'imi açıyorum. Daha önce sayfamıza Bootstrap'ın CSS ve JavaScript kodlarını entegre etmemiz gerekiyor. Kopyaladığım bu kodları body tagları arasına yapıştırıyorum. Satır kodunun üzerine container div'i açıyorum. Div class eşittir çift tırnak container diyorum. Satır kodunun altına da H2 başlığı ile thumbnail küçük resimler diyorum parantez içinde. Parantezimi kapatıyorum. Sütun kısmına col sm'yi de ekliyorum. Üst sütun olsun. 4 yapalım. MD'yi de 12 olması için 2 yapıyorum. IMG SRC satırına da Lorempixel.com sitesinden bir resim linki ekliyorum. Evet. Bu sitede 171'e 180 ebadında bir resim almak istiyorum. İmaj klasörüne tıklıyorum. Gelen resimlerin içinden bir şehir resmi seçiyorum. Şunu seçelim. Sağ klik yapıp resmin adresini kopyalıyorum ve Dreamweaver'ime gelip imgsrc satırındaki 3 noktanın üzerine kopyalıyorum. Fazla kopyaları siliyorum. File menüsünden Save All deyip tarayıcıma baktığımda resmimin tarayıcıma yerleştiğini görüyorum. Aynısından kopyalayarak satıra 2, 3, bir tane daha kopyalıyorum. 4. Ve row satırımı ve container satırımın divini kapatıyorum. File'dan save deyip tarayıcımı çalıştırdığımda 4 tane resmimin tarayıcıma yerleştiğini görüyorum. Tarayıcımı küçültüp büyüttüğümde resimlerimin MD'de 4, SM'de 3 ve XY'de ikili olarak responsive şeklinde çalıştığını görüyorum. Şimdi resimlerimizi daire şeklinde gösterelim.
Yukarıdan aynı kodlarımı kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. H2 başlığımı daire resimler diye değiştiriyorum. A href class'taki thumbnail kısmını circle yapıyorum. Img src satırının sonuna class eşittir çift tırnak img tire circle yazıyorum. Kopyalıyorum. Alttaki satıra da circle yazıyorum. Img src satırımı da ekliyorum. Circle yapıyorum. Son resmi de düzelttikten sonra File menüsünden Save All deyip tarayıcımı çalıştırdığımda resimlerimin daire şekline dönüştüğünü ve tarayıcıma istediğim şekilde yerleştiğini görüyorum. Tarayıcımı küçültüp büyüttüğümde responsive şekilde çalıştığını görüyorum. Şimdi resimlerimizi köşeleri yuvarlatılmış olarak gösterelim. Yine kodlarımı kopyalıyorum.
Divin bitimine yapıştırıyorum. H2 etiketimi köşeleri yuvarlatılmış resimler diye değiştiriyorum. Class Circle'ı da Rounded olarak değiştiriyorum. Img Circle'ı da Rounded olarak değiştiriyorum. Aynısını diğer satırlara da uyguluyorum. File menüsünden Save All deyip tarayıcımı yeniliyorum. Ve resimlerimin bu sefer köşeleri yuvarlatılmış olarak geldiğini görüyorum. Yine tarayıcımı küçültüp büyüttüğümde resimlerimin de küçülüp büyüdüğünü görüyorum. Thumbnail içine başlık, paragraf ve buton da eklemek mümkündür. Bunun için Bootstrap'ın özel içerik kısmındaki örnek kodları kopyalayarak Dreamweaver'deki sayfama yapıştırıyorum.
Satır kodunun üstüne container divini açıyorum. Div class eşittir çift tırnak container. Satır kodunun altına H2 başlığı ekliyorum. Başlığa küçük resim içinde başlık, paragraf ve buton ekleme diyorum. Kolon satırını sayfamın düzgün çıkması için yukarıdaki kolonun aynısını kopyalayarak yapıştırıyorum. İmg src satırına yukarıdaki resim kodumun aynısını alıyorum. Kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Fazla noktaları siliyorum. H2 başlığımı küçük resim etiketi olarak değiştiriyorum. Paragraf kısmına yine Bootstrap sayfamdan paragraf kısmını kopyalayıp 3 noktaya kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Fazla noktaları siliyorum. Yukarıdaki kodumu kopyalayarak Aşağıya 3 tane yapıştırıyorum. 1, 2, 3. File menüsünden Save All deyip tarayıcımda baktığım zaman küçük resim içinde başlık, paragraf ve buton ekleme resimlerimin istediğim şekilde tarayıcıma yerleştiğini görüyorum. Tarayıcımı küçültüp büyüttüğümde resimlerimin responsive olarak düzgün bir şekilde çalıştığını görüyorum. Bootstrap uygulamalarındaki thumbnail örneğimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.